Evet Albion Online severleri, nasılsınız, iyi misiniz bakalım. Şimdi sizin karşınıza bir tık eğitici bir video da çıktım. Ya ben daha çok eğitici videolar çekmeyi pek e, istemiyordum. İstemiyorum da hala. Fakat yorumların altında arkadaşlar demiş ki işte yeni sunucuya başladığımız zaman en hızlı şekilde nasıl para kazanırız? Premium'u hem en, en hızlı bir şekilde nasıl alırız? Şöyle ki on beş dolar vererek. Evet. İkinci olarak biraz amelelik yaparak. Evet. Üçüncü olarak da o ameleliğin karşılığını Caerleon'a gelip engin balta girmemiş ormanlarda tamamen düşmanlarla çevrili kırmızı alanlarda geçerek Caerleon'a gelip yaptığınız bütün itemleri kara borsaya satarak, Black Market, kara borsa güzel çevirmişler aşağı yukarı. Şimdi bu kara borsa ne işe yarar? Bakın şimdi size ben kara borsanın ne işe yaradığını anlatacağım. Zaten çok basit bir şekilde Türkçe'ye çevirdikleri için anlaşılması gerçekten kolay olacak. Şimdi kara borsa nedir? Kara borsa Albion Online'daki oyuncu kontrolündeki ekonominin en önemli parçasıdır. Nedir bu? Şöyle kısaca özetlemek gerekirse kara borsa sizin yaptığınız itemleri cüzi bir miktarda sizden satın alan oyunun kendi sistemi. Normalde pazarları her şeyin kendi pazarına koyup satış beklemektense buraya gelip direkt satış yapabiliyorsunuz. Burada fiyatları direkt kara borsa kendisi belirliyor. Yani bir üründen ne kadar çok varsa oyun içerisinde onun değeri azalıyor. Ne kadar azsa onun değeri artıyor. Şimdi nasıl çalıştığına gelecek olursak, bir yaratık bir eşyayı ganimet olarak düşürdüğünde o eşya kara borsanın kendi stoğundan sağlanır. Yani dungeon'a girdiniz. Dungeon'a dönü-, e, zindana girdiniz. Zindana dönüyorsunuz. Sonra sandığa geldiniz. Sandığı açtığınız an orada yap-, karşınıza çıkan itemlerin, yani yapılan kullanılabilir, e, karakter itemlerin zaten şeyine baktığınız zaman zanaatkar kısmına, şuradaki zanaatkar kısmına baktığınız zaman burada bir karakter ismi yazar. Oyuncu ismi yazar. Bu demek olur ki bunu biri yapıp kara borsaya satmış demektir. Şimdi kara borsa kendi eşyasının değerini kendi belirler. Mesela şu yüce büyük buz asası, yani oyundaki en üst seviye T R sekiz, ee, normal bir kalitesi olan, buna ne diyorduk lan, bunun adını unuttum. Dördüncü seviye bir silah. Çok da hoşmuş. Bayağı hoş yani. Bunun fiyatı kırk beş milyon. Yani bunu yapabilirseniz, bunu buraya sattığınız zaman kırk beş milyonu loku cep anında cebinize girer. Yani bunların hepsini yapabilmek, ustalaşmak gerçekten büyük bir şey ister. E, meziyet ve amelelik ister. Sizin yapacağınız şey ne? T R dört mesela kademe diyelim. Dördüncü kademe. Dördüncü kademede şimdi Efsun kaliteyi normal, şimdi normal diyelim bakalım.
Seviyesi sıfır diyelim. Ha, mesela Ehil hortlak pelerin T dörtte iki yüz kaymış. Ya da ehil Fey pulu cübbesi. Bunu yapmak için ne lazım size? Hmm. Şundan lazım. Yani yaptığınız itemlerin bayağı malzeme istiyormuş lan bunlar. Yaptığınız itemlerin hepsini buraya getirip burada satabilirsiniz. Yani para kazanacağınız yer T dört ve T beş itemler. Yani beşinci ve dördüncü ve beşinci kademedir. Ondan sonrasında da yapıp gelebilirsiniz ama bunları yapabilmek için bayağı bir şey kasmanız lazım. Bunu da nasıl yapacağız? Şöyle. Şimdi erken oyunda yapacağınız iki üç seçenek var. Hızlı bir şekilde gelişmek için. Para istiyorsanız abi, birinci yöntem toplayıcılık yapacaksınız. Toplayıcılığı yapacaksınız. Toplayıcılığı seviye beşe kadar getirmeniz lazım. Ee, yani en azından seviye beş item toplayacak hale gelebilmeniz lazım. Mesela ben oduncuda yürümüşüm bu çarda. Bayağı şeye kadar gelmişim. Nedir onun adı? T altı, yani kademe altı odunculuk itemleri kullanmaya kadar gelmişim. Ve üç yüz elli bir istiyor. Neyse. Benim tavsiyem hepsininle birlikte ilerleyin. Yani T dört ve T beş toplayıcılık yapabiliyorsanız bundan güzel para kazanırsınız. Bir yandan da yaptıklarınızı da craftlamanız lazım. Bakın ben demiştim bu çarda hiç craftlık yapmamıştım diye. Yani şuraya kadar gelmişim. Bir iki tane yapmışım, bırakmışım. O zamanlar Bov bayağı para kazandırıyordu. Bov yapıyormuşum mesela T beş. T beş bov yapıp gelip kara borsada satıyormuşum. Mesela bakalım uzun yayı. Uzman uzun yay şu an piyasada ne kadar?
Yes.
Uzman uzun yay T beş. Yani tanesi şu an beş altı K arasında dönüyor burada. Yani bunu yapması gerçekten kolay. otuz iki tane odun lazım. Sedir ağacı standart odun. Şimdi bir de şunu tümü diyelim. Yani bir de karşı bunları yaptığınız zaman gerçekten fiyatı artıyor. Gidiyorsunuz abi T beş map'e. Bak nerede T beş map? Ah, T beş map oduncu map'i. Burada dön. Dön baba saatlerce topla, odun topla. Ne bileyim sadece odun topla mesela. O, o, bov yap. Bovları yaptıktan sonra gelip bunu Caerleon'a satmanız lazım. Kara borsa işte işin cilveli kısmı burada başlıyor. Birincisi agalar, buraya gelmek için adam lazım yanınıza. Ya da bir tık oyundan anlayıp kaçabilmeniz lazım. İşte kaçış videosu dememin nedeni de bu.
Şimdi her şehirden Caerleon'a gelip kara borsada para satmanız, o itemleri kara borsaya satmanız lazım ama şimdi siz item yapıp para kasmanın peşindeyken birileri de sizi öldürüp sizden düşecek itemleri alıp satıp para kazanmanın peşinde. Niye amelelikle uğraşayım kardeşim, ben geleni keser geçerim der. Ya bu da bir seçenek. Yani bileğinize güveniyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Şimdi Caerleon'a gelmenin birden çok fazla yolu var. Birincisi ışınlanarak gelmek ama üzerinizde bir tane bile item olmaması lazım. O yüzden item taşımacılığına, kervana bu iş yemez. İkinci yöntem, abi atlayacaksınız bizonunuza, ya uzun yoldan daha safe yollardan geleceksiniz ya da kısa yoldan daha tehlikeli yollardan geleceksiniz. Bakın şuralarda küçük mağara var. Gördünüz mü? Şu mağaralardan direkt içeriden bir map atlıyorsunuz buraya ama burada paso pusu dönüyor. Adamlar buraya pusuyu atıyorlar ekipler ki yani şimdi para kazanmanın yöntemi, şimdi hepinize taktik vermiş olacağız. İtemleri topladın abi. Fort Sterling'den dedin ki ben metal yaptım, işte zırh yaptım. Sadece metal kullanarak e, ağır zırh yapabiliyorsunuz. Bunları yaptım abi. Geldim buraya, buraya geldim. İçeriden bak şurada zaten Or Adit demiş buraya. Yani neredeydik? Şuradaydık. Buraya girip buraya geldiğiniz zaman burası zaten kırmızı bölge. Buraya geliyorsun. Ay, özür dilerim. Bak, mağaradan girdin, çıktın, bir daha geliyorsun. Bir daha mağaradan girdin, çıktın. Şuradaki mağaraya geliyorsun. Bak bu mağara seni direkt Caerleon'a ışınlıyor. Kısa, en kısa yolu buydu. Hala da bu büyük ihtimal. Bak bir, iki, üç, dört map'te Caerleon'dasın. Yani şuradaki tünelde de var. Caerleon alt tünelleri. Orada da gank atabilirler sana. Ya da uzun yolları tercih edeceksin. İşte bu pusu, mağara pusularına girmek istemiyorsan ki en tehlikeli yerler onlar. Adamlar ne yapıyor? Mağaranın girişine bir tane adam koyuyorlar. Baktılar biri geliyor. Hemen en dibe, dipteki ekibe haber veriyor. Onlar çoğunlukla görünmez kalıyorlar zaten. Geldi an üstüne çullanıyorlar. Patara kütüre alıyorlar. Devam ediyorlar. Yani <laughs> çok eğlenceli oluyor. <laughs> Yani oyunun zaten ana mantığı P V P üzerine döndüğü için bu oyunda tek oynamak, tek oynayarak bir yerlere gelmek çok uzun sürer. O yüzden ekip olmanız lazım. Kervan çekerken de ekip olmanız lazım. Gank atarken de ekip olmanız lazım. Ben şimdi sizi bir mağaraya götüreyim hemen hızlıca. Hazır üstümde itemlerim varken. Şöyle standart bir kaçış build'i var. Hatta şöyle şurada bir deneyelim size ne gösterdiğimi. Benim üstümde oduncu ekipmanları var. Şimdi oduncu ekipmanlarının R skill'i size bir alan atıyor. Bu alanın içinde görünmezsiniz abi. Bu alanda metal atıyorlar. Adamlar sizi etrafınızda arıyor ya, en kestirme yoldan kaçmayı düşüneceksiniz. Hemen ondan sonra D skill'i mesela ileri doğru kaçıyorum ben, tamam mı? Hop arkada kütük bırakıyor üç tane. Bu kütükler de oyuncuyu yavaşlatıyor. Geri püskürtüyor on dört nokta on bir metre.
F skill'ine bastığınız zaman da kademeli bir hızlanış veriyor size. Baya baya hızlı oluyorsunuz yani bak. Tık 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 yedinci kademe, sekizinci kademe. Bayağı bir hızlandı mı topukluyorsun. Skill'ler bitti mi? Bak buradasın, adam dibinde, hop atladın abi, uzadın. Hemen W'ye de bastın, yine uzadın. Topuk kaçış yani. Daha üst kaçış şeyleri vardı, bu en basiti. Gerçi o yeni oyunda Bear Piv ne diye çevirmişler lan bunu? Ayı pençelerini bulmak zor. Çünkü şu itemden düşürmeniz lazım. Evet, o da sıkıntı. Yani yapılabilir. Dungeon dönecekler işte onlar için. Yani ilk başlarda bir kısım dungeon dönecek fame için. Yani olacak senaryolardan bahsedeyim ben. Bazı bir kısım Gather'a koştuğu zaman, bazı bir kısım da toplayıcılığa koştuğu zaman, bazı bir kısım da zindanlara koşacak. Ki benim tavsiyem toplayıcılık ziyade zindanlara koşmanız taraftarıyım. Mesela T B madenlere geldin abi. Burada zindan var mı? Var. Mesela grup zindanları var burada. dört beş kişi toplanın abi. Healer, D P S'iniz olsun bir tane, tankınız olsun bir tane. iki tane D P S, bir healer, bir tank yeter. Direkt dungeonlara dalın. Gerçekten. Dungeonlara dalın, iyice fame kasın. O beş kişi sonra gidin abi, oturun şeylere. Ee, Nedir onun adı? Zindanlara. Hatta direkt gidelim oraya da. Hızlı kaçış build'imiz var üstümüzde. <clears throat> Caerleon'un alt zindanlarından gideceğim. Hem orayı görmüş olursunuz. Başa koyarsınız abi adamı. Adam sizi gördü mü topuk. Caerleon Market. Yanlış yerden girdim. Bank of Caerleon. Ama buradan aşağı inecektik. Kırmızı alan. Bak şimdi onu da göstereceğim ben size. <coughs> Yeraltı yolları. Mesela bakın Red Zone'la en güzel yanı, Red Zone'da kaç tane ee, nedir onun adı? P V P'si açık düşman olduğunu görebiliyorsunuz. Buradaki amaç zaten Red Zone'ları birazcık daha Black Zone'lara göre safe tutmakları. Şu altta kırmızı alanda P V P'si açık oyuncu yoksa kafanız rahat bir şekilde devam edebilirsiniz. Mesela ben Caerleon tarafından gideceğim. Şu taraftan yanlış hatırlamıyorsam. Buralarda falan da çökebilirsiniz ama burada çöktüğünüz zaman Caerleon polis geliyor. Direkt kafanıza çöküyor. Yani o normal oyuncular. P V P açtığınız zaman zaten burada P V P açmanız lazım. P V P'de siz bir kişiye dalarken bütün ekip de size dalabiliyor. Öyle bir alt metni var o işin. Black Zone'da herkes güm güm. Ama burada sadece P V P açık olanlar güm güm. Yani buradan geldik, koştura koştura gidiyoruz aga. Bak adam geliyor oradan. Ayı ile geliyor. Ayı varsa zaten o iş kolay. Ayıyı kesmeleri o kadar kolay olmuyor. Zaten bir kişi kervan çeksin. O da ayılı olsun. Ya gerçi ilk oyunlarda bunları bulmak çok zor olacak. Yani okslarla, atlarla koşacağınız.
Mesela bakalım. Bak P V P'si açık oyuncu yok. Neredeyiz? Caerleon'un üst köşesindeyiz. Buradan sağ tarafa ilerleyeceğiz. Craig Mager'a doğru. Hadi abi. Koş bakalım. Yani bu. Baktığınız şey yok zaten. Nedir onun adı? Ya bak iki tane P V P'si açık adam geldi. Hadi bakalım karşılaşacağız mı? Slotlardan olabildiğince uzak durun. Yani atın ba-, hız buff'ını kesmesinler. Önünüz şu köşelerde olsun. Ortaya değil de köşelere doğru ilerleyin. Hemen kaçacak güzel yer. Bunlara dikkat edeceğiz. Buraya girdiğin an bitti zaten. Alttan sol alttan normal bir oyuncu geçti. Hemen abi topuk. Topuk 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 topuk. Aa, iz var lan. Şuradan aşağı. Bakalım karşılaşacağız mı? Yani üstünüzde bir de beş yüz altı yüz K'lık item olduğunu düşündüğünüz zaman bu iş birazcık daha riskli oluyor. Tabi. Telefonun sesi umarım size gelmiyordur. Şu telefonu sessiz almayı her seferinde unutuyorum ya. Bir saniye şunu bir susturayım geleyim. Hani beni bulacaklar da falan da filan da. Yani o kadar eskiymiş, kaşarlaşmış adamlar. Bu arada red zone'larda takılmak daha keyifli oluyor. Gather toplayıcılık kısmında. Bak, bak adamlar siz buradan rahat geçmeyin diye köşeyi, bu normal bir oyuncunun koyduğu bir barikat yani. Bir oyuncu geliyor buraya item atıyor bunları. Dekor itemi. Adam yol kapatmış. Bak burada da kapatmış yolu. Bak şu an hala sıfır. Şimdi geldim abi Cragmere'a. Burası da red zone. Hemen girdiğiniz gibi sağ alt köşede olacak gözünüz. Bakalım sıfır. Direkt karşıya. Şu karşıya geçeceğiz. Karşıya geçelim hemen hızlıca. Aa bak şurada şey var. beşinci kademe bir taş var. Onun etrafında da fight döner yani. Bunu da arayabilirsiniz bak mesela. Bu da bir tavsiye adı. Mesela Gadir'a çıkacak adamlar. Toplayıcılığa çıkacaklar. Baktığınız orada şey var. Kenarda köşede bir yerde pusun. İlla oraya gelip onu almak isteyecek adam olacak yani. Çünkü en değerli taş kaçıncı kademe? beş. Yani taşa belki gelmeyebilirler ama metal, deri, ot, <laughs> ot, ağaç, onlara falan adamlar gelir. O yüzden onların peşine koşabilirsiniz. Yani Gather'ı avlayabilirsiniz. Toplayıcı avlayabilirsiniz. Hala sıfır, hala rahatız. Yani bu saatlerde genelde burada pek adam olmaz. Gerçi Avrupa sunucularında bu saatlerde gerçekten çok adam az, az adam olur. Yani sabah saatlerinde yapmak bu işi güzel olur. Genelde millet milleti kesmeye genge saat akşam çıkar. Biz öyle yapıyorduk yani eskiden. En azından Türk tarafı.
Bak bu abiler ya av peşindeler ya yük peşindeler ya da bunlar polis. Polisler de var. Polisler ne yapıyor? P P açık adamların peşinde koşuyorlar. Özellikle Red Zone'da çok polis dönüyor. Neredeydi lan bu mağaranın girişi? Ha burada. Mağaraya geldik abi. Bakalım mağarada açık adam var mı? Mağara da temiz. Bak şimdi buradaki mantık ne oluyor biliyor musunuz? Şurada tam şu kıvrımda bir çete duruyor. dört kişi. Şurada da bir tane çıplak adam oluyor genelde. Baktınız çıplak adam var mı? İleride büyük ihtimal adamlar var. Zaten baktığın şey topuk yani. Hiç bu buraya dön, dön gök götü git. Yani kendine güveniyorsan devam et. Yani ben bu build'de kendime güvenirim. Zaten kimse yok. Devam et. <clears throat> Baktınız buralarda zaten cesetler var. Hiç bu yola girmeyin yani. Başvurmayın. Çünkü gerçekten erken oyunda herkesin item eksikliği olacak. Para eksikliği olacak. Ya paran olsa bile neye harcayacağını bilemeyeceksin. Adam akıllı. Çoğunlukla zaten köpek gibi bir gelir döner. E, toplayıcılık döner başta. Ya baktın ortaya oldu mu şey rahatsız. Abi aralardan bak şuradan şöyle gel. Şuraya in. Sonra buradan çık dışarı. Yani kenarlara. Biz mesela yenge çıkacağım zaman şuraya bir adam koyardık. Şuraya bir adam koyardık. Bir burada beklerdik. Direkt önlerini kesebilmek için. Bak buradan mı direkt önüne düşebiliyorsun. Bir kısım burada beklerdi. Şuradan önüne düşebiliyordu. Yani biz bayağı sekiz on kişi çıkıyorduk yani mevzuya. <laughs> Geldim mi abi bak. Bak burada bir tane P V P'si açık pezevenk var. Biz yine nereye gideceğiz? Tam karşıya gideceğiz. Dümdüz. Hiç sapmıyorsunuz. Dümdüz devam. Dümdüz karşıya geçtim zaten red zone'a. Şey sarı zona düşüyoruz. Ee, yani bizim geçeceğimiz şey dört harita. Yani bir, iki, üç. iki tane de şey beş denir. Tamam beş harita olsun. Hemen koşacağız. Hemen devam. iki oldular. Hepimize denk gelecekler mi? En azından bir tane görün de kaçmaya çalışalım bakalım. Kaçabiliyor muyuz? Yeteneklerimiz, parmaklarımız nedir onun adı? Bozulmuş mu? Bu yolun aynısı diğer mapler için de var. Yani orada yol haritasını takip ettiğiniz zaman bulursunuz. Öyle söyleyeyim. Devam edelim abi. Bakalım denk geleceğiz mi? Yani kaçmak her türlü mümkün. Şeye bile girersiniz. Miske bile girersiniz yani. Mist. Misk. Bunu nasıl çevirmişler acaba? Sisli topraklar diye olabilir mesela. Bakalım denk gelecek. Mesela burada şeyler var. Bak mesela burada adamlar genelde şu maden etrafında da bekleyebilirler. Demir madenleri. Olabiliyor. Yani baktınız kimse yok. Ha, bazı adamlar ne yapıyor? Sizi gördü mü? Sizin peşinize geliyor. Bak burada birini harcamışlar.
Adam T beş harcamışlar yani burada. Büyük ihtimal toplayıcıydı. Madenlerin etrafında takılıyordu. Bak büyük toplamışlar hep madenleri, gördün mü? Burada takılıyordu büyük ihtimal. Bizimkiler baktılar madenler temizlenmiş. Açtılar P V P. Hop geldiler. Ya genelde öyle oluyor. Biz de P- bunları biz yaptığımız için, bu konularda tecrübeli olduğumuz için insanların canını acıtmayı severdik eskiden. <laughs> Hala da öyle. Hala da öyle. Bu destansı. Ne diye çevirmişler lan bunu? Büyük sis perisi. Sisli topraklar diye çevirmişler bak. Ben demiştim. Hop şurası. Bakalım burada var mı adam? Ha, burası da temiz mesela. Ha, gerçi şey de oluyor. Çıplak normal P V P açık olmayan hemen o adamı gördün ya, geliyor. Hemen P V P açıyorsun abi. Bir anda beş altıya çıkıyor oradaki kırmızılık. Hadi baba. Şimdi ekran genişletme var. Ekran genişletmeyi açacağım ben. Birazcık daha üstten basık, kenarlardan geniş. Bunu da açmayı da göstereceğim size nasıl yapılacağını. Onu ekran kartı ayarlarıyla yapıyorsunuz deyince. Bak bu adam ne yapmış? Buraya pusu atmış. Görüyor musun? Buraya pusuyu atmış. Bekliyor. Ya da kervanı geçirmeye çalışıyorlar. Her zaman önden bir gö- gözcü gönderirler. Ha bak geldik. Sarı zondayız. Artık rahatız. Sarı zonda yine P V P açıklar var ama e, sarı bölge. Aynen sarı bölge daha mantıklı olmuş. Sarı bölgede açık var ama burada öldüğünüz zaman bir şey kaybetmiyorsunuz. Sadece ölmüş oluyorsunuz. Ondan sonrası zaten Fort Sterling. Yani kervan yolları böyle. Kervan yollarındaki mevzu bu. Onun dışında dediğim gibi toplayıcılık yaparsınız. Ben tavsiyem bu yollar tehlikelidir. Çoğu adam sakin yerler. Mesela burada fazla bir P V P'si açık adam olmaz. Niye? Zaten hiçbir kervan yolunun üzeri değil. Burası en rahat yerlerden biri. Atıyorum şu, burası mesela şeyin güzergahı. Mesela e, Thetford'un güzergahı. Burada da adam olur. Oo, bakayım Thetford'a nasıl gidiyorlarmış. Buraya gelmesi lazım yine adamın. Buraya bir, iki, üç, dört. Yani Thetford'unki daha araziler. Mesela Martlock'unki şöyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Buraya geliyorsun. Buradan buraya geçiyorsun. Buradan buraya geliyorsun. Böyle, böyle. Yok bir dakika. Böyle, böyle geliyor.
Dur bakayım. Ben Mattok'tan bayağı kervan çekmiştim de unuttum yolu ya. Bileyim ben kişi hep Fort Sterling'de oynadığım için. Velhasıl kelam. Dediğim gibi T beş, T altı maplerde, hatta T yedi maplerde falan takılabilirsiniz. Mesela burada fazla adam olur mu? Bakalım hemen. Bir yol güzergahı mı? Değil. Mesela bak burada pek adam olmaz. Yol güzergahı değil. Varsa zaten direkt topuk. Şey de yapabilirsiniz mesela. Ben mesela benim taktiğim neydi? Ben nerede balıkçılıktan yürüyordum ilk başlarda. Sonradan odunculuğa geçtim. Şu taraftaydım hani. Mesela şurası T altı map ya. Burası da T beş. Ben buraya geliyordum abi. Şu girişlerin kenarlarında takılıyordum. Baktım biri P V P mi açtı? Gördüm an topuk. Hiç acımazdım en başlarda. Ondan sonra kaçmayı öğrendik zaten. Bir de bir adam arayalım bakalım bulabileceğiz mi? Kaçmayı, kaçmayı deneyelim. <laughs> Şimdi saate baktım da bu iş yaş. Videoyu kırpmıp uzun iş. Velhasıl kelam. Yapacağınız dediğim gibi toplayacağınız abi. Craftlayacağınız. Caerleon'a götürüp satacağınız. Ya da Caerleon önündeki herif bu iş yapacak adamları top kesip biçeceksiniz. Ya da direkt aslında Black Zone'a da uzayabilirsiniz. Black Zone'da gerçi para lazım bu iş. Gerçi bir şey alanlar altının piyasasına bakmak lazım. Ne kadar çıkacak altın piyasası? Direkt bir tane hideout atıp onun etrafında toplayıcılığa başlayıp iyi bir şekilde bir anda parlayabilecek elemanlar da var. Yani bir sürü seçeneğiniz var. Gerçekten bir sürü seçeneğiniz var. Yani şunu yapın, şundan para kazanın. Zor ama en temizi dediğim gibi item craftlayıp o itemleri black market'e satmak. Yani o yol güzergahında da milleti kesip toplamak. Yani bu çok riskli değil. Belirli bir saatlerde boş olur. Mesela dört kişisiniz abi. Bir tane adam önden gönder. Bak yol temiz. Arkadan iki kişi taşıyan kişiyi temizleyip göndersin. Bir kişi taşısın. Çünkü bir kişiyi koruması daha kolay olur. O direkt kaçmanın yolundayken diğerleri diğerlerini oyalamanın yolunda olur. Daha rahat olur. Ya da geleceğiniz Caerleon etrafında takılacağınız dediğim gibi milleti kesip döveceksiniz. Caerleon'un altındaki zindanlarda takılmak zor. Orası biraz cesaret ister. Mevzu bu. Mevzu bu. Ya bu detayları daha daha kısa ve şekilde daha bir sürü detay var. Onları da anlatacağız. Anlatacağız. Siz dinleyeceğiniz, bir şekilde oynayacağınız falan filan. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın canlar.